Selam arkadaşlar. Bugün deste seç açılımı yapacağız. Şimdi desteleri gözünüzün önünde oluşturacağız. Beraber aklınızdaki kişi sizi düşünüyor mu? Aklınızdaki kişi ne söylemek isterdi? Bu birinci destemizin kartı. Bakalım bakalım. Ne söylemek isterdi, düşünüyor mu? 5 desteden kart alacağım. 6 olsun. Peri destemizden de alalım. Şimdi yeşil ve mor. Hangi desteğe rezone olursanız eğer o desteği seçebilirsiniz. Tamamen kolektif bir açılım olacak. Kolektif bir deste seç olacak. Seçtiğiniz desteğe odaklanın arkadaşlar. Hemen okumaya geçiyorum ben. Durdurabilirsiniz siz videoyu. Mordan başlayacağım. Bakalım aklınızdaki kişi alma verme dengesinin yerine gelmesini istiyor. 7 vakit verdi. 1-1,5 hafta içerisinde geçmişe yönelik konularda bazı iletişim olacak. Ve bu iletişim çok güzel iyileştirme yoluna gidecek. Kalbimin içindesin çıktı bu arada. Aklınızdaki kişiyle iyileştirme yolunda bazı mesajlaşma, iletişim, geçmişe yönelik konularla ilgili olacak. Ve bolluk bereket sizinle dedi. Yeşil desteğe bakıyorum hemen bekletmeden. Bakalım.
Wow, üçlü bir ilişkiden bahsediyor. Maddiyatın zayıflamasından bahsediyor. Ve tekrar bir geri dönüş olacak. Bir mesajlaşma. Mesajlaşmanın arkasından tecrübelere dayanarak daha bir olgunlaşmış bir ilişkinin başlangıcı var. Tecrübelerle pekiştirilecek bir mesajlaşma. Mesajlaşmanın süresi 9. Maddi anlamda bir düşüş. Üçlü bir ilişki bu. Üçüncü kişi çıkar mı derseniz eğer, geçmiş tecrübelerimi değerlendiriyorum dersen, karanlığına ay doğacak arkadaşım. Yeşil destemiz de böyle. Mor destemiz de böyle. Rabbime emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.